Hanımlar ve beyler ve sevgili arkadaşlarım, kanalıma ve yeni serimiz olan Fall Guys'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum yine geçen haftaki gibi size bahsettiğim gibi benim Almanya'da yaşayan kuzenim olacak, Mirza. Evet, başlayalım. Şimdi iki mod gelmiş Fall Guys'a. Biri normal bizim bildiğimiz, diğeri de sadece böyle takımla oynanabilen futbol veya işte takımlı oyunlar modu. Bir tane normal gireceğiz. İnşallah alacağız, kazanacağız. Bir de diğerine gireceğiz bakalım. Şimdi burada ben bir isteğim olacak. Benim konuğum Mirza, senden şey istiyorum. Bana nerede, ne zaman, ne yapacağımı söyle. Ona göre ben hareket edeyim, olur mu? Tamam o zaman. Hadi bakalım. Hangi harita? Tamam. Güzel. Yarış haritalarını severiz. Diğer türlü hayatta kalma haritalarında çok başarılı olduğum söylenemez. Çok da oynayamıyorum <laughs> zaten, o yüzden çok şey değilim. Bakalım, inşallah kazanırız. Hadi bakalım. Evet şimdi. Hayda. Aha, tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel başladık. Beni salsalar gideceğim. Uf. Hadi bakalım. Allah. Geliyor. İkinci de geliyor. Bu çok sıkıntı. Şimdi ben buradan şuradan zıplamak istiyorum. Şu bir geçsin. Hayır. Tamam, geçtik, güzel. Güzel yaraladık sayılır şu anda. Şu zımbırtılardan da <laughs> tamam, hadi onu da bir geçtik bir şekilde. Kalabalık, ne kadar kalabalık o kadar zor. Evet. Bir daha geç. İkinciye yetişirim. Ya o kadar kötü ki zamanlamam. Bir geç. İki geç, atla aslanım. Allah Allah. <laughs> Ya şaka gibi ya. Bir daha. Şimdi geçtik, tamam. Şu ortadan hiç gitmeyeceğim. Aşırı zor. Hiç geçemiyorum oradan. Direkt hiç riske atmadan şuradan. Şuna bir tutacağım, tutabilirsem. Gel bakayım aslanım.
Geç kaldık. Biraz bekleyeceğiz gelene kadar. Tuttum sen aslanım, gel buraya gel. Hop. Neyse tamam, biz kalacağız. Şurada durayım da daha 30 kişi var. Birilerini tutayım. Yani pislik değil mi? Neyse geçelim. Riske atmayalım. Geçtik. Bu başkası. Birinciyi aldık arkadaşlar. Birinciyi aldık. Şimdi devam edeceğiz. Buradaki kişiler de benim gibi çok profesyonel değiller anladığım kadarıyla. Hadi bakalım. İkinci için hazır mıyız? Bir tarafımda tavuk, bir tarafımda ejderha var. Ya 42 nasıl kaldı? Zaten kaç kişi girdik? 50 küsür kişiye 60 girdik ha. Hadi bakalım. Şimdi burada bir 30'a düşer. 70, 28 30'a düşer burada. Bakalım hangi harita. Aa bu ya takım oyunu, takım oyunu. Takım oyunları çok zor. Şimdi Fall Guys'ta takım oyunları ben bir şey yapsam takım arkadaşım yapmıyor. Bazen toksikler çıkabiliyor. Hiç çekilmiyor. Biz neyiz? Biz mavi, sarı, kırmızı. Hangisi olalım? Mavi olduk. Şimdi bizim görevimiz buradaki şeyleri kendi topların hepsini kendi şeyimize sokmak. Bizim hiç yok. Allah. Gel bakayım buraya. Hadi bakayım. Aha aha attım. Aha girdi. Tamam, onu koruyun siz. Ben sınırı koruyorum. Sınır kapılarını koruyorum. Siz içeride güvenliği sağlayın. Şunu ben şöyle bir bizim tarafa. Heh, bu gelir bak, bu gelir. Hayır ya. Ha tamam, o da güzel. Aha aha vurdum. Üf be. <laughs> Aha bir tane daha. Hayır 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 hayır. Aa. Şimdi bizim iki tane var. Kırmızının üç tane, sarının iki tane var. Kırmızının çok olduğundan ondan çıkaralım ki onlar anlamaz. Sarılar zaten hepsini koruyor. Biz şu an riskli şeydeyiz. 30 saniyemiz var. 30 saniye içinde atmamız gerekiyor. At oğlum onu oraya. Bir de çıkarıyorlar. Koruyun aslanlarım. Hadi aslanlarım. Lan hayır. Vur oraya. Vur oraya aslanım. Vur. Takım hiç iş yapmıyor. Ben zaten iyi beceremiyorum. Şuna vursam halledeceğiz. Hadi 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 hadi. 4 tane aldı kırmızı. Yani yuh be kardeşim ya. Oğlum atın onu içeri. Sizde o. Aa kaybettik. Geçtik mi? Bir takım eleniyormuş. Güzel. Ben bir tane geçiyor zannettim. Elendik zannettim. Tamam güzel. Geçtik. Aha yanında prenses var. Bunu da geçtik Mirza. Arkadaşlar bunu da geçtik. Şimdi 27 kişi kaldık. Hayatta kalma gelir finale. Finale kalabilirse muhtemelen. Bu yarış olabilir. Seesaw ya da Slime Climb gelecek.
Aa, burada şey, bu halkaların içinden atlamaya çalışacağız. 6'ydı galiba. 6 halkadan atlayacağız. Belirli sayıda insan geçecek. Elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Atlanan halkalar da şeyden çıkıyor. Bir daha atlanamıyor. Altınlar 5 sayılıyor. Dibimde bir tane var. Şu arkamdan bir zıplayacağım hemen. Ha, bir sürü kişi gelecek zaten oraya. Hadi aslanım. Dön bakayım bana doğru. Aa, zıplayamadım. Geçti mi? Ben bunda çok kötüyüm ya. Şuraya bir gidelim. Lan oraya değil. Neyse buraya da gideriz. Şu tarafta. Lan çık. Hayır be. Az daha oluyordu. Aha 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 aha. Aa, tut tut. Ya tutamadım. Geçemeyeceğim. İki kişi geçti şu an. Şurada çok oluyor. Kalk kalk kalk. Hah, kalk kalk kalk. Tamam, bir gitti. Buradan bir iki olur mu? Var mı bir ikimiz? İttir o tarafa bir kardeş bunu. İttiremiyoruz. Çok kötü şey yapıyorum, oynuyorum ya. Aha hayır. Ah evet, çok güzel. Hayır hayır hayır. Tamam, yırttık yırttık. Bir tane bulduk Allah'tan. Tutun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Heh, sen götür aynen, helal olsun sana. Tut bakayım. <laughs> Sen de gel. Kardeşim bırakma. Ne oluyor, o nerede? Bir dönse. <laughs> Ya 5 kişi geçti şu an. Acayip yavaşız bu arada. Bitebilir de yani. Aa, olmuyor. Şu altından geçsem bitiyorum. Yok, geçemeyeceğiz galiba ya. Ah be Mirza. Geçer mi? Aha, bismillah. Geçtim. Hadi bakalım. Hayır. Tamam, 4 tane oldu. 3 kişi kaldı. Ben geçemeyeceğim bunu ya. Ah, geçtiler. Başka yok mu? Başka gelen bir yerde müsait. Hadi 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 hadi.
Geçtim. Bir tane kaldı. Bir tane ve iki kişi geçecek. İki kişi geçecek ve bir tane kaldı. Hadi ya, ne yapıyorsun? Dibime gelsin bir tane ya şöyle. Ya hayır ya. Uf. Ya işte o iki kişiden biri biz olabilirdik ama bir tane halka kaldı. Yakınıma düşmüyor. Düşen gidiyorum, başkası geçiyor. Iskalıyoruz falan filan. Düştük. Evet şimdi. Şimdi şeyi açtım. Normal yarış değil. Sadece futbol oynanabilen takım olarak futbol oynayacağız ama top bizim 3 katımız. <laughs> Artık nereyle gelirse vuracağız. Mirza'nın da bu arada en sevdiği oyun da spor da futbol. Kendi de çok güzel futbol oynar bu arada. Beni yener eminim ki o. Benden iyi oynuyor çünkü. Bakalım. Futbol seviyorsun değil mi Mirza sen? Gidiyordun hatta. Hadi bakalım. Evet şimdi. Sarı mı olacağız mavi mi? Bence sarı olalım. Ben sarıyı her zaman sevmişimdir. Bakalım neyi sarı mı mavi mi? Hadi. Sarıyız galiba. <laughs> Güzel. Ben sarı rengini hep severim. En sevdiğim renk de eskiden sarıydı da şu an renk seçmiyorum. <clears throat> Şimdi bir mavilere bir göndereceğiz. Defansta kalın siz aslanlarım. Hadi bakalım. Ya Allah. Hayır. At oraya. Güzel. Oo, iki de mi? İki tane mi geliyor? Evet. Bir tane benden bir kafa. Herkese benden kafa. Vuramıyorum ki. 35 kişiyiz. Bu ne ya? 40 kişiyiz. 40 kişi futbol mu oynanır? Hayır hayır ya. Hayır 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 hayır. Tut onu tut onu tut onu tut onu. Güzel güzel güzel. Hayır hayır hayır. İkinci gelmesin. Aha. İkinci gelmesin. Muz atacaklar birazdan. <laughs> Muzu atmaya çalışacağız. O girdi. O girmedi mi? Hadi ben atayım onu da. Kalk ayağa. Vur aslanım. Adamsın be. O ne ya? Aha. Ben şöyle bir gelişini ortaya bir şeyler yollayacağım. Gel bakayım. O kadar çok adama takılıyorum ki. Tüh, olmuyor. Aa, <laughs> önüme top düşüyor, ben ona takılıp düşüyorum. Nasıl futbolcusun sen ya? Hiç değemedik bu arada topa. Ya böyle dolanıyorum sınır hattında. Neyse onda bir yararı oluyordur. Aha vurduk. Kalk ayağa. Çok çabuk düşüyor.
Ya iki tane yedik ya. Bizim almamız lazım bunu. Hadi bakalım. Koş oğlum benim. Bir tane oraya, güzel. Güzel. Ben koruyacağım abi. Ben geleni koruyacağım. Ben geleni almam lazım. Siz de bir zahmet atın. Aa, vuramadım. Hayır. Tamam. Tamam, güzel güzel. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik ya. Of. Takım oyunlarını gerçekten sevmiyorum. Ben sporda hadi belki bir nebze de yani profesyonel olarak okçuluk yapıyorum. Yani takım da olsa genel olarak bireysel bir spor. Yani ben biraz tek tabancayım. Çünkü zor oluyor yani. Çok adam yönetmek zor oluyor. Şimdi ast üst ilişkisi de yok. Herkes kendi kafadan bir ses çıkıyor her kafadan. Kimse kimseye uymuyor. Öyle olunca sıkıntı çıkabiliyor. Evet, şimdi rastgele açtım. Karışık açtım. Yani ya futbol gelecek takım ya da normal gelecek, normal geldi. Şimdi bu da sevdiğim bir harita. Bunu yapabiliyorum. Bakacağız. Hadi bakalım. Şimdi burada belirli halkalar üstünden ilerleyeceğim. Yani kafama göre ilerleyeceğim. Mirza, senin bir görevin var şimdi burada. Senden bir şey yapmak istiyorum. Senden bir şey istiyorum. Şimdi seni aralarda duyabilirim belki. Sen de bana nereden gideceğimi söyle. Tamam mı? Olmadı ben inşallah hisseder gideriz. Sağ mı sol mu orta mı Mirza? Ortadan gidiyorum. Hayda. Aha. Şuradan gidiyor. Buradan gidiyorum. Tamam, gittim. Nereden, sağ mı sol mu? Şuradan mı? Tamam. Yanlış duymadıysam sağ dedin. Hadi bakalım. Şimdi bu toplara çarpmamak gerekiyor. Şuradan yırtalım. Çarparsak düşüyoruz. Bir şey olmuyor. Atacak, atacak, atacak. Tamam, yırttık. Şuna şöyle bir denk. Aa, düşme, düşme, düşme aslanım benim. Hadi bakayım. Şuradan. Şuradan. Hop. Kalkay asker. Heh, tamam. Checkpoint'imizi aldık. Hadi <laughs> ya. Tamam. Bu da güzel. Bunu da tamam. Çok denk, güzel denk geldi. Sen de gel. Şöyle bir. Şöyle iki. İkinci checkpoint'imizi almamıştık. Bitmiş zaten. Şöyle vur bakayım. İşte bu. İşte bu. Hep ilk de alıyorum. Yarıştayım ben. Ben yarıştayım. Ama mesela final parkurundaki o yarışta, o tırmanma olayında kötüyüm çünkü ilk giren olamıyorum da giriyorum bir şekilde o şeye. Kaç kişi gitti? 17 kişi gitmiş. Biz neredeyiz? Ben buradayım.
Hangi harita, hangi harita? Takım gelmesin de. İnşallah takım gelmez de. Yarış gelsin. Takım geldi. Neyse, bu da güzel. Orta çağ konseptli bir harita. Ortada böyle bir hazine var. Orada yumurtalar var. Herkes kendi takım hangi renkse o yere götürüyor. Mesela biz galiba kırmızı mıyız? Kırmızıysak kırmızı tarafa. Altın yumurtalar ekstra puan getiriyor. Tutup basılı tutup şeye götüreceğiz. Kırmızıyız, buraya atacağız. Hadi bakalım, koş bakayım. Bu şimdi çıkacak şeyden. Altını kapmaya çalışacağım. Herkes altın almaya çalışacak. Ne geliyorsa alacağım. Yakala aslanım bir tane. Alamadım hiçbir şey. Tamam, tuttuğumu kaptım götürüyorum. Şunları çarpmamak gerekiyor. Aha. Aa, altın var, altın var. Altın al, altın al. Aa, attım. Çok güzel. Şurada da var. Oh. Ben koruyayım. Bunlar gelip alıyor hainler. Kardeş git aşağı. Tamam, gelin gelin, ben buraya alıyorum, merak etmesinler. Bizim kaç tane var? Bizim 12 tane var. Bir kişi eğlenecek, en az olan. Bu ne yapıyor? Bu bir şey tuttuğunu zannediyor galiba. Aa, kaçırıyor. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Gel bakayım. Sen aldın onu, ben de şunu kovalıyorum. Aa. Ha, tepelerine indim. Aa, alamadım. <laughs> Hayır hayır hayır. Gel bakayım aslanım. Gel, gel nereye? Daha kendi takım arkadaşını tutuyor. Sıfır takım şeyi. Bırak lan. Ha, ne oldu? He? Kovala şimdi 2 saat beni. Hadi bakayım. <laughs> Altın. Altını götür. Ben bunu al. Aa, beni yakalayacak. Aa, tuttu. Dur, dur. Altını kaptım gidiyorum. Bırakın lan beni. Altını kaptım yine gidiyorum. Bırakın oğlum beni. Kardeşim tutmayın beni. Altın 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 gerekiyor. Altın gerekiyor. Altın lazım. Altın çok iyidir. Al onu aslanım. Ben de diğerini alayım. Ne geliyorsa alıyorum. Altın diye bu sarı adamı götürsek olmaz mı? He? Mirza olmaz mı? Altın yumurta diye bu önümdeki sarıyı getireyim he. Olsun. Aa, biz eleniyoruz. Ha yok, sarı eleniyor. Hop, havada gittik. İşte bu. Bu ikinci miydi? İkinci tur bu. Şimdi ikinci de geçtik. Güzel gidiyoruz. Kaldık 27-28 kişi falan. 30 kişi kaldık. Şimdi muhtemelen yarış olur. Sonra da final olmaz. İki sonra final olur. O zaman hayatta kalma olur muhtemelen. Bakacağız.
Slime climb gelmezdi inşallah. Ha, bu güzel. Bireysel. Altın kuyruk var. O altın kuyruk sende bitmesi lazım. Yani sizdeyken o altın kuyruk öyle maçın bitmesi lazım. Bilmem kaç dakika var. Bakayım altın kuyrukla başlıyorum. Evet, kaçacağım. Kaybedince de şey yapacağım. Nereye kaçsam ki? Bir bekleyeyim, bir gelsin millet. Tamam, gerek <laughs> kalmadı. Şu tepelere dolanırsam kaybetmeyebilirim. Gelen yok. Aha, aha, aha. Oo, oo, tamam abi. Tamam abi, bekle abi. Oo, burada kaynıyor. Oo, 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 kaybettik. Alırız alırız. Önümden bir tane Allah'ın kulu geçecek şimdi. Geçti. Hayır. Bak bak, yaptığın hiç hoş bir şey değil. Yani neden bendeki kuyruğu çalıyorsun arkadaşım? Canım arkadaşım gel buraya. Gel gel. Gel, acımayacak. Lan kaçmayın. 40 saniye içinde yakalamam lazım. Bir tane gitti. Ha oldu, yakalayamadı beni. Şura milletin üstüne koşmayayım da kaç abi. Kaç kaç kaç. Tamam. 30 saniye. Muhtemelen kaçamayacağım ama. Arkamdan biri geliyor mu acaba? Bakacağım hemen. <laughs> Çok güzel çalım attık adamlara. Hayır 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 hayır. Hop. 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 Lan. Gel lan buraya. La 10 saniye kala nasıl aldın benden onu ya? Aa kaç. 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 5 saniye. 5 saniye. Ve aldık. İşte bu. İşte bu, aldık. Güzel gidiyoruz. Bu mükemmel. Atacağımız son elle güzel bitirebiliriz. Son 10 saniye kala kaptırdım. 5 saniye kala geri aldım ve güzel gittik şimdi. 14 kişi mi kaldık? Gayet güzel. Gayet güzel. 13 kişi kaldık. 13 kişi kaldık. Muhtemelen final bu. Final olur. Daha ne eleyecek? Muhtemelen hexagon gelecek ya da böyle dubalı vardı ya hayatta kalma. Ha, tiptoe. Bu final mi? Bunu şimdi bu şey mantığı bilmeyenler için açıklayayım arkadaşlar. Burada nerenin basamak nerenin boş olduğunu bilmiyoruz. Mesela rastgele gideceğim. Belki basamak belki boşluk düşeceğim. 7 kişi geçebilecek, sonra final. Şimdi deniyorum ya Allah bismillah, inşallah boşluğa düşmüyor. Ha, düştük mesela. Ha, oradan yol varmış. Öyle öyle bulacağız. Sağa dönün sağa dönün, korkmayın oğlum, şuradan gideceğiz. Düşsen. Yok.
Düşecek abi bu. Aha aha. Uf, gidiyorduk. Şuradan. Dur bakayım. Lan. Şu var muhtemelen. Hayır. Oo, yokmuş. O böyle arada sarsılıyor bazen. Bize ipucu veriyor. Ora boşluk diye. Sarsılanlar boşluk. Önümüz açık. Önümüz sallanıyor mu? Ora sallanıyor, ora sallanıyor, orası. Ora bence risk atamıyoruz şimdi. Şimdi oradan ben düşsem en baştan başlayacağım. Millet önüme geçecek. O yüzden tırsıyor herkes. Hayır, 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 hayır. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Ya of, bundan korkuyordum. Hızlıca koşarsak belki. Allah'ım inşallah düşerler Allah'ım. Hadi düş bakayım. Lan niye düşüyorsun ya? Olsun. Kaybettik ama. Ah. Ah be. Olsun be. Olsun. Orada ittirdiler galiba. Bir şeyler oldu. Yoksa ben şey yapmazdım. Gittik. Kaldı kaç kişi? 7 kişi kaldı. O da final muhtemelen. Neyse, yapacak bir şey yok. Aa bakayım, aldık mı altı? Kardan adam galiba. Aldım. Kardan adam. Alıyorum. Kardan adam seviyor musun Mirza? Kardan adam yapmayı sever misin? Ben çok severim. Evet, şimdi arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenebilir. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Şu an ekranda iki tane video çıkıyor. Bir de kendi kanalım çıkıyor. Çok bir vaktinizi ayırıp bir kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Farklı videolar görmek istiyorsanız da o videolara gidebilirsiniz. Mirza'nın da burada söylemek istedikleri varsa söyleyebilir. Biz onu duymasak da kalpten hissediyoruz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.